Evet, biz Kağıthane ilçemize aday olurken öncelikle Allah'a, daha sonra rahmetli şehit liderimiz merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun tertemiz siyasetine ve tertemiz mazisine inanaraktan ve güvenerekten aday olduk saygıdeğer hemşerilerim. Evet, biz halka hizmet, hakka hizmet mantığıyla birlikte inşallah sizleri en iyi ve en güzel şekilde temsil edeceğiz. 2007 yılında rahmetli şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu Sivas'ta bağımsız milletvekili adayı iken siz değerli hemşerilerimin oylarıyla birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti ve milletvekili olmuştur efendim. Ondan dolayı da ben buradan hepinize şahsım ve teşkilatım adına tekrar çok teşekkür ederim efendim. Şunu da belirtmek isterim ki önümüzde gerçekten sıkıntılı ve fitneli bir süreç var. Biz Muhsin Yazıcıoğlu'nun yetiştirdiği kadrolar olaraktan hiçbir provokasyona, hiçbir dolduruşa, hiçbir şer güçlerin kirli oyunlarına itimat etmeyeceğiz. Ancak şunu da belirteyim ki biz Muhsin Başkan'ın yetiştirdiği gençler olaraktan bu suikast sürecinin sonuna kadar arkasındayız ve 5 yıl değil 50 yıl geçse de bunu bir şekilde çıkartacağız. Bunun hesabını öncelikle ilçe başkanı olaraktan ve hemşeriler olaraktan hesabını soracağız hemşerilerim. Hepinize hayırlı akşamlar.